Herkese merhabalar. Bugün 90'lı yılların çocukların yemiş olduğu abur cuburları deneyeceğiz. Bu önümde görmüş olduğunuz kutunun içerisinde hem abur cubur var hem de oyuncaklar var. Ben 2004 doğumlu olduğum için 90'ların çocuğunu Oğuzhan'ı davet ediyorum. Gel bakayım, bu videoda da var.
Onun arabası var.
Şöyle kutumuzun en üstünde dikkat çeken bir tane mısır cipsisi var. Sen bu cipsiyi gördüğün zaman aklına ne geliyor?
Çocukluğum geliyor, ne gelecek? 10 kuruş bunlar. Sen hayatında 10 kuruşa bir şey alabildin mi hiç?
Aldım tabii lan. Bir gidelim.
Ne aldın? Sakız bile 10 kuruş değil, sakız bile.
Biz çocukken bu cipsiyi aldığımız zaman da tükürüklerimizle ıslatıp silah yapıyorduk. Hayır, yapmayan varsa bu videonun yorumlarında yazsın. Yapanlar varsa da yine yazsın ki böyle yorum kasayım. Şöyle ismi neymiş? O neyce yazıyor?
Baby toast.
By Beb Yutos.
Baby toast.
Bebitos. Mısır cipsisi.
Evet. Ağızda eriyor çocuklar için olduğu için, anladın mı?
Kalitesiz olduğu için olmasın o.
Ne kalitesiz ya.
Başla. Bismillah.
Uf. Bunlar sonradan ne oldu? Oy, yumuşacıklığa bak.
Biraz şey lan, kuru. Sünger gibi, taze değil. Çünkü niye? Çünkü 90 yılların aburcusu. Tarihi geçmiş.
Ay, 20 yıllık.
Şöyle tükürüklerimizle bunu böyle silah yapıyorduk. Silah yapıyorduk. Sen nasıl bir çocuksun? Yani bunu yapmayan bizden değildir hocam. Bunu yapmayan bizden değildir. Silah yapıp sonra da böyle yiyorduk. Mükemmel.
Biz niye böyle bir şey yapmadık?
Mükemmel.
Sen Z mi kuşağısın?
Ha, Z suka. <laughs> Bir tane adam var röportajda diyor bu Z suka ne? <laughs> Z kuşağına.
Yani.
Şimdi
Ama 2'de 3'te 3 güldürdün ilk defa.
<laughs>
Bak 2 aydır buraya görmüyor musun?
bu ürüne puanın kaç?
10 tabii.
10, tamam.
Ama birazcık bayatlamış, 9.
Tabii biraz bayatladı. Çünkü niye? 90 abur cuburları 90'lı yıllardan gittim aldım onu. Bunun maliyetlerini sizlere söyleyeyim. Yaklaşık 350, 500 yok. 400 liraya falan geldi. Çok ciddiyim. 400 liraya mal oldu.
Wow.
Tabii o 90'lı yıllarda aldığım zaman da daha ucuz olurdu. Cipsiden devam edelim. Şöyle bir tane cipsimiz var. Kreuz cipsin ismi.
Bu çok eski ama senin bunu görme şansın yok. Tükürüp hiçbir şey yapma şansın yok bununla.
Biliyorum ama bu çok eski. Aa, şöyle bakın cipsiye. Gözüküyor mu kamerada?
Bunu böyle avuçlayarak alacağım ha.
Biz çocukken ziyafet çekiyorduk.
Çok güzel.
Ziyafet çekmenin anlamını bilir misin?
Kola, cips.
Arkadaşlar toplanıyorduk, her birimiz birer lira veriyorduk. 5 kişi 5 lira alıyorduk, gidiyorduk kola alıyorduk, cips alıyorduk. Almış olduğumuz kola da pet şişe değil ha. Normal Coca-Cola da değil, L kolaydı. Almış olduğumuz L kolanın da alt kısmını sokak taşlarına böyle sürtüp deliyorduk. Ağzımızı içiyorduk oradan, yani kapağını kullanmıyorduk. Bunları yapmayan bizden değildir yani, bu çocukluk yaşadım demesin.
Siz hangi ülkedesiniz? Biz niye bunları yapmıyoruz ya?
Oğlum çünkü sen boomer'sın. Amca!
Senin harçlığın ne kadardı ilkokulda?
İlkokulda babam bana 20 lira veriyordu. Gidiyordum bir paket meyve suyu alıyordum. 8 yo 6 liraya 30'lu, tamam mı? Bir de gidiyordum kendime 6 lira.
Kaç liraydı? Günlük.
Yok, 20 lira haftalık. Haftalık 20 lira veriyordu. Gidiyordum 6 lirayla 30'lu bir paket meyve suyu alıyordum. İki pakette tanesi 3,5 liradan döner alıyordum. Annem her sabah 3 çeyrek böyle döner ekmek yapıyordu, okulda yiyordum. <laughs> Sonra işte kilom böyle olduktan sonra o serüveni bırakmak zorunda kaldık. Senin kaç paraydı?
Günlük 1 lira. Haftalıkta 7 lira. Ama o zamanlar Döner ayran 1 lira. Patso 75 kuruş, meyve suyu da 25 kuruş galiba. Lüks, anladın mı? Ya patso yiyorsun ya döner ayran yapıyorsun.
Biz konuşurken tabii cipsi bitti. Cipsiye puanın kaç?
Evet, çabuk bitti ya. Bu çok iyiymiş. Bittiğine göre 6.
Çubuk cipsi. 6, tamam.
Tadı ne biliyor musun? Bildiğin soslu mısır.
Aynen. Şimdi kutumun içerisinden bir tane sakız var. Şöyle.
Wow, bir şey söyleyeyim mi? Bu efsane işte.
Çok iyi. Aynen. Biz bunu 25 kuruşa alıyorduk. Şöyle görün. Hocam nostalji.
Oğlum sen nasıl 2014'lüsün ya?
Nostalji. 2014'lü değilim oğlum. 2004'lüyüm ben. Biz de çocukken bunun şeyin yarışını yapıyorduk. Hepsini ağzına sığdırabilir misin? Gel iddiaya girelim.
Neyine?
Hepsini ağzına sığdıramazsan dışarıda böyle çok güzel bir tatlıcı açılmış. Bu vadinin girişinde. Sahibi de Hadise'nin kocasıymış. Görüyor musun dedikodular? <laughs> Ben de dedikodular.
Vay magazine iş atıyor.
<laughs> Teyze, amca dur dur ben açayım sana.
Bu nasıl açılıyor oğlum? Bunun hepsini ağzıma atarsam ne oluyor şimdi?
Atamazsan tatlı ısmarlayacağım bana ama atacaksın gibi görünüyor.
Atarsam 1000 lira verir misin?
Bunun içerisinde 10 tane var. Ben hepsini ağzıma atarım hocam. Şöyle ben başlıyorum. Bir de bunlar... Çok...
Oğlum bu böyle açılıyormuş ya lan.
Şekerimiz çıkacak, bunu biliyorsun değil mi? O yüzden 90'lı yılların, yani 90 yılında doğan şu an şeker komasından öleceğim. Aa!
Tabii efendim.
O yüzden belli yani 90 yılında doğan bir insanın şu anda yani göbekli falan olması. Çok şekerli abur cuburlar var.
Sağ ol ya.
Çıkar bakayım diline. Renk var mı dilinde?
Bunda renk yok ki.
Nasıl yok? Ha, <laughs> gıda boyası yutmuşsun gibi. Ay, ey. Sende var mı?
Aa, sende de var ama sen su içtin.
Evet. Puanın kaç?
Ama bunun hepsini birden atmıyorsun ki, bu fantezi. 2 tane atıyorsun, ben çok beğendim, 4.
Puanın 4. Benim 5 ya. Çok fazla şekerli olduğu için. Şimdi şekerden gittik. Birazcık da tatlıya gelelim. Şöyle iki tane Today Roll tatlımız var. Hocam bu biraz yeni. Bu çok eskilerin değil. İki tane var. Yine şanslısın ha. Bu videoda Hasanmucci'nin videosunda doyuyorsun. Sence bu kaç paradır?
5.
Ne güzel söyledin, iyi söyledin. Hayır ya, bildiğiniz dolandırıcılık ya. Şu şöyle bir ambalajın içerisinden. Hocam şu kadar da çıkmaz ama ya. Şu yarısı nerede?
İşte 90'larda böyle değil de.
Değil mi? Çok fazla vardı. Neyli bu? Çilekli vanilyalı. Taze. Bu taze güzel. Güzel.
Çok iyi.
Bir de bunun büyükleri var.
Kaç paraymış bu ya?
5 lira dedin sen.
Hı.
Ben aldığımda unuttum. Çünkü 90'lı yıllarda almıştım. Bunu biliyorsun. Kutumun içerisinden rastgele seçiyorum. Şöyle dikkat çeken bir tane sarı paket var. Bu da neymiş? Muzlu patlayan şeker. Aga be.
Buzlu mu?
Aga be. Bunun kolalısı da vardı.
Bizim mahalleye buzlu gelmedi. Bizde kolalı vardı.
Kolalı da vardır. O yüzden sen bunu ye. Şöyle kolalı patlayan şeker de var. Ne? Tek de atıyorsun. Hadi. Aa.
Senin ağzından garip bir şeyler çıkıyor.
<laughs> Bunu yutsana midende böyle pat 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 pat.
Olur mu öyle?
Olur herhalde ya.
Demek ki ondan benim midem sıkıntılı.
Çocukken çok mu yuttun?
Çocukken neler yedim neler.
<laughs>
Çok güzel. Ben yapıştırdım şeyi.
Yut gitsin ya.
Yuttum da 8 mi 9 mu 10 mu arasında bir kaldım.
Bu patlayan şekerli bir de Danone'ler vardı. Danone'nin içerisine koyuyordun, karıştırıyordun, yiyordun.
O daha sonra.
Değil mi? Bir farklı...
Çilekli. Bir ara bisküvili çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Aynen. Yok.
Mavi.
Var bisküvili Danone var. Bebek mamalı, bebek mamalı.
İşte o sonradan çıktı. Herkes çok merak etti diye alamadı. O kadar kötüydü ki devam.
Ürüne puanım 10 üzerinden 10. Çok keyifli, çok keyifli ve çok güzel.
Sen yanlış dönemde mi yaşıyorsun acaba? Hepsine 10 verdin çünkü.
Güzel oğlum ya. Kötüyü niye 10 vereyim şimdi ya? Allah Allah. Senin çok sevebileceğin bir oyun. Zeka küpü. Bu şu anda var. Şimdi ben bunu bozuyorum, sen bunu yapacaksın, tamam mı?
Ne kadar zamanımız var?
Aa bak bir tarafını yaptım. Ya görüyorsun değil mi?
Wow. Bunlardan var ya oldum olası nefret ettim.
Ben bunu tramvayda eve giderken oynarım. Güzel. Taksiyle bir yanım oldu. Bakın burada sizlere anlatıyorum. Bu anıyı siz yaşasaydınız taksiye biner miydiniz? Şimdi diğer abur cuburumuz da burada. Bunu açarken anlatacağım. Limonlu jelibon. Bir gün ofisten çıktım. Öğlen saatleriydi. Sıcak havaydı. Taksiye bindim. Adama dedim ki işte şuraya gideceğim. Tamam. Adam E5 otobanında 5 şeritli akan otobanda bir baktım araba böyle bir yalpalanıyor. Telefonla oynuyordum. Arka koltuktaydım. Sonra adama bakayım dedim. Adam iyi direksiyonu falan tutuyor. Sonra birkaç daha da böyle araba yalpalandı. Sonra dikiz aynasına adama bir bakayım dedim. Adam uyuyor. Bildiğin direksiyonu böyle uyuyor. Şimdi ben orada aniden abi ne yapıyorsun desem adam böyle şey yapar, kaza yaparız.
Peki sen ne yaptın?
Kucağına doğru geldim böyle. Önüne doğru geldim. Arka koltuktaydım. Şey dedim, abi dedim ne yapıyorsun sen dedim. Adam dedi ki ya ne yapayım dedi. Sıcak hava uyuyoruz. İçinden dedim ulan burada can taşıyorsun. Tadına bak.
Çok güzel bu arada.
Bu arada çok güzel. <laughs> Bir tane sana bırakalım. Tadı cidden çok güzel. Alın. Birazcık da siz kanser olun. Nasıl bir tadı var?
Çok iyi. Haribo'nun ekşilisi.
Hayır işte öyle bir tadı yok. Buradaki birbirimizi kandırmayalım. Çok ekşi. Ekşinin de bir acımsı ekşiliği var. Limon kabuğuyla sanki. Limon kabuğuyla yapılmış bu. Öyle bir tadı var. Ben pek fazla beğenmedim. Güzel dedik ama.
Nasıl beğenmedin ya? Çok güzel. En güzel jelibonlar.
Oğlum ekşi, acı. Şimdi jelibondan gidiyoruz. Şöyle bir tane kolalı jelibon var. Tadına bakıyorum hocam. Bir de bunun pizzalı olanları vardı. Yanında pizza, bir de böyle kolalı olanları.
Pizza olanlar var mı?
Yok.
Pizzalı olanlar çok iyi de.
Abi bu çok iyiymiş ya.
Sonsa benim, sonsa benim, sonsa benim.
Al iki tane senin olsun. Birazcık da oyuncaklardan gidelim. Şöyle bir tane solucan oyuncağımız var. Şunları açalım. Abi çok keyifli ya.
Evet çok iyi var.
Bir dakika. İlk önce ben oynayayım. Ben sonra sana vereceğim. Sen oynarsın.
Tamam tamam.
Şöyle bir düğüm atayım da. Videonun sonuna kadar sen bu düğümü çözmekle uğraş. Seni cancık seni.
Oğlum.
Böyle kalırsın işte.
Buna puan veriyor musun sen?
Bence çok keyifli.
Ya bu yaptığın komik mesela. Kaç puan veriyorsun bu yaptığına?
Ben çocukken de arkadaşıma böyle yapardım.
Güler miydi arkadaşın?
Aga be, çözdü. Çok güzel bir oyuncaktı. Ama birazcık işi var. Çünkü bunun çözülmesi lazım. Tutucundan bak. Tutucundan.
Sen bunu çözmenin yolunu biliyor musun?
Çek. Çek. Dur. Buna puan vermeyeceğim arkadaşlar. Bu çünkü oyuncak. Şöyle bir tane sakız var. Ben 10.
Benten ama tam sizin jenerasyon biliyor musun? Bizim böyle çıkış. Köprüden sonraki...
İlk çıkış.
Heh.
<laughs> Şöyle bir de arkadan açma şeyi var.
O Benten işte.
Dur lan. Ha, şurada da bir tane bantı var. Ya, burada bir tane dövmesi var. Gel dövme yapacağız sana. Şöyle Ben 10 dövmesi çıktı sakızın içerisinden. Ver hocam suyu da. İnşallah böyle yapışıyordur.
Ben tüm vücudumu buna kaplıyordum biliyor musun? Eski kaplamacılardan kim kaldı?
Şöyle yapıştırdım. Şimdi bu burada yapışa dursun. Sakızın tadına bakalım. Wow. Şimdi bu sakızı gördüğüm an direkt bir ortada buluşma falan. Sevgilimizden ayrıldık ikimiz de.
Ben buluşurum ama. Kolumda artık renkli dövme de var.
Ah.
Umuza yolculuk. <laughs>
Ben senin bu şansını.
Yaklaşıyoruz.
<laughs> Gel bebeğim.
Hayır, gelme.
Gel bebeğim.
Görme.
<laughs> Gel bebeğim.
Görme. Hocam bu sakız değil ki, bu bildiğin helva. Un yiyorsun gibi lan.
Evet ya, dudaklarım boyalı mı?
Aynen.
Çünkü seninkiler çok boyalı.
Tadı da çok kötü. Bizim çocukluğumuzda bu kadar kötü değildi. Sakız değil ki bu, bildiğin hamur ya. Dövmen olmuştur. Bakayım bir.
Allah'ım iş olmayası varmış belki Hasanmucci.
Nasıl olmadı ya? Yapışmıyor lan bu, tarihi geçmiş. Ben de diyorum niye olmuyor ya?
Bakayım, son kullanması 1999 Eylül.
Yok, bu olmadı. Sakıza puanım 10 üzerinden 0. Hem sakız güzel değil hem de bir işe yaramadı dövmesi içinden çıkan. Şu an çok streslendim. Hemen şöyle stres topum var yine. Aa, bu ne lan, bu stres topu mu?
Bu ne biliyor musun? Bir yerden o kadar iğrenç patlıyor ki bu. Bu şey. Stres topu Vol 1.0. Bu adamı kanser eder. Hiç rahatlatmıyor.
Nasıl oğlum, ben rahatlatıyor lan.
Bir de tüm rahatlığını bitireyim mi?
Patlatma. Öyle bir şeylik yapma.
Bu ne biliyor musun? Bildiğin balon.
Aynen. Un gibi.
Onun içinde un var. Bildiğin unlu balon.
Ama bakalım.
Yani stres topu.
Aga be. Max bunu bu şekilde açabiliyorsun. Buna da puan vermeyeceğim. Oyuncaklara puan vermeyeceğiz arkadaşlar. Oyuncaklara puan vermemize gerek yok.
Wow. Bu ne? Jöle, jöle, jöle.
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 Tamam, yeşilisi senin.
Mor benim, mor benim, mor benim.
Bunun küçükleri vardı bizim zamanımızda.
Evet, küçüktü böyle.
Aynen.
Bu olmamış ama.
Mor. Olmuş oğlum bunun suyu.
Bunların fiyatı neydi biliyor musun? 5 kuruş.
Onda da su var.
Bak ne yapacağım biliyor musun buna?
Ha, tek de at bunu.
Tekte mi atayım? Ama suyunu arıtıp tekte atarım. Su arıtma cihazları.
Şöyle. Ya ben bunu çıkarıp göstermek istiyorum arkadaşlara.
Çok özlemişim seni.
Hocam artık ben de buna tadına bakıyorum. Çok iyi. Yani burada kolalı jelibon falan yapıyorduk da onu bunu geç hocam. En iyisi bu.
Ben bunu unutmuştum. Diğer 10 verdiğimiz her şeyi teker teker unut. Bu. Tam var ya. İçimdeki tüm mutsuzluklar.
Mutluluk hormonu. Jelibon ya. Ben pek fazla bitirmek istemiyorum çünkü daha başka abur cuburlar da var. Buna da puanım 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 10 dedim ya. 10 üzerinden 10, 10. Sırada oyuncak var.
90'lara çok güzel döndüm bu arada.
Bunu hatırlayan var mı? Sen bu oyuncağı biliyor musun?
Biliyorum, onu havada tutmaya çalışıyorum.
Aynen. Çok zevkli. 10 üzerinden buna puanım 10 üzerinden 10. Mükemmel ya. Çocukluğunuza dönüyorsunuz. Bir dert yok, tası yok.
Sen?
Size soruyorum arkadaşlar. Siz küçükken kaç yaşındaydınız? Benim böyle mahalleden bir tane abi vardı. Sürekli durup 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 bana bunu soruyordu. Diyordu, hey gelsene bir Hasan gelsene diyordu. Gidiyordum yanına. Bana şey diyordu. Sen küçükken kaç yaşındaydın? Diyorum abi çok küçük bir yaştaydım. Hemen birazcık tatlı yiyelim. Çokomel var. Çokomel, çokomel.
Onu ben sevmiyorum zaten. Kendi kendine ye.
Allah Allah. L harfi. Çokomel sevmeyen mi var oğlum ya?
Ülker'i çok severim ama Çokomel'i sevmem.
Bozulmuş gibi.
Eşyalar toplanmış.
Bozulmuş mudur? Zaten dağıldı.
Anıl artık oraya.
Ulan çikolata buraya gitti.
Ne oldu?
Çikolata içime gitti. Heh, buldum sana da. Ah, ye tadına bak.
<laughs> Sevmiyorum ben bunu.
Hani yabancı abur cubur videosunda yiyorduk ya. Bunun XXX large boyutunda.
O güzeldi. Ağzıma girdi sonra hiç
Bu da güzel, bu da güzel. Mükemmel bir oyun var. Mükemmel bir alet var. Çocukluğumuzun vazgeçilmezi. Annemle pazara gittiğim zaman da oyuncakçıda bunu görürdüm hep. Annem bana almazdı ama. Birkaç kere de almıştı. Bu videoyu izliyor sonra bana diyecek ki sen niye almadı diyorsun. Niye beni kötülüyorsun? Ama birkaç kere almıştı.
Benim annem de öyle yapıyor biliyor musun?
Değil mi? Bunun ismi Tetris. Arkasında da bir sürü oyun var. Araba yarışı var, GTA var, uçak oyunu var, savaş oyunu var. Oo, bir sürü oyun var. Bir takılı göndermişler.
90'lardan kalma filmi. Eski telefonlar da böyleydi biliyorsun değil mi?
Şimdi buna ekran kaydı alamayacağımıza göre bunu burada oynamanın anlamı yok arkadaşlar. Bunu sonradan evde oynarım ben. Düşünsene evdesin, pazardan gelmişsin, yorgunsun. Annen sana bunu almış, heyecanla bunu açıyorsun.
<laughs> Artık vereceksen ver, vermeyeceksen verme.
Öyle bir yiyecek var ki yılların efsanesi. Adı üzerine milyonlarca Vine videosu var. Hemen sana ait buluyorum hocam. Sen bizi leblebi tozu mu sandın la? Çorumlu Amir hocam. Leblebi tozu. Şimdi bunu ikimiz de tekrar atacağız. Bunu biliyorsun. Ben bunu çocukken bulamıyordum. Şöyle de bir anım var. Okulda leblebi kara borsası diye bir şey vardı. Sınıfta bir tane çocuk dışarıdan leblebi getirip onun ticaretini okulda yapıyordu. 50 kuruştan alıp bize 1 liradan satıyordu. O öyle parayı buldu, zeka. <laughs> Şerefsiz, sen de atlayacaktın değil mi? He? He? Sen senin içine okuyorum, içine. Bu çok güzel. Bu çok güzel.
Bilmiyorum.
10 numara. Bu çok güzel. Şekerli leblebi tozu. Bununla bir challenge çekelim mi?
Hayır ya. Bunu bence hayatımızda...
<laughs> Ağzım yapıştı lan. Ver lan bu jelibon. Wow.
Aynen kardeşim, hepsinin üstüne, hepsine.
Tadı çok güzel. Bak bununla bir challenge yapalım, tamam mı? Hani ağızlarına soru soruyorlar ya. Gülersen böyle yapıyorsun, üstündeki soru onun geliyor. Bu da benim leblebi tozuyla deneyelim. Heh, benim üstüm battı ya. Ben bunu bırakamıyorum ya. Bu bağımlılık yapıyor. Şurada kalsın da ben bunu ara ara yerim. Vay, mükemmeldi. Sana öyle bir yiyeceğim var ki bozdur bozdur ye.
Şu an göremiyorsanız her bakkalda bir kere görmüşsünüzdür.
Ha, bunu sen tek at, ben yemeyeceğim onu.
Hayır, sen yiyeceğim bunu.
Bir dakika, yarısını alayım. Kötüdür çikolata bu.
Çok kötü. Onun üzerinden en kötüsü bu.
Ha. Cino, portakallı, kayısılı.
Cino hiçbir zaman güzel olmadı ya.
Nasıl güzel olmadı oğlum? Sen ne biçim çocuksun?
<coughs> Güzelmiş lan.
Güzel oğlum.
Sana hayatım boyunca önyargıyla yaklaşmış. Senden 26 yaşımdan 27. yaşıma girerken özür diliyorum.
Ben şu an yiyeceğe kapıldım ki o kadar çok güzel ki.
Harbi çok güzelmiş.
Emzik. Abi ben emzik yemeyi çok istiyorum. Oha. Oha, dişime yapışıyor. Oğlum dişime yapışıyor ya. Kalitesiz bir şey lan bu.
Güzel geliyor ama.
Emzik çok güzel arkadaşlar. Emzik çok, emzik emzik. Bu kenarda kalsın, ben buna devam edeceğim. Seç bir tane içinden.
Ya sabahtan beri gözüm harbi kesiyor. Cino var mıymış da? Bunun özelliği ne biliyor musun?
Ya.
Bakkallardaki en ucuz çikolataydı.
Aynen. Aynen valla.
Onun için bundan bir sürü alırdın. Sonra ne oldu biliyor musun? Battı. Neden? En ucuz olursan batarsın.
Bunun yanına bir de limonata. Bu ikiliyi yapmayanlar ya hocam ben çocukluk yaşadım demesin. Limonata ile bu çok güzel gider.
Biz aynı çocukluğu yaşamadık mı ya?
Limonata.
Yanağımı ısırdım ya. Çok güzel çünkü.
Bu arada...
Karamelli karamelli.
Hayır hayır hayır.
Karamelli karamelli.
Vallahi kusarım.
Harbi bunu yiyin ama. Oyuncak seçiyorum hocam. Bu bir telefon. Halka geçirme.
Aa, bunu her gördüğünde alırsın ve 10 dakika oynarsın. Bu kadar yani.
Aynen. Aynen. Şöyle halka geçirme oyunu. Kırık göndermişler. Böyle de olmaz ama. Ben arkadaşlar görüyor musun? Abi çok güzel bir aktivite. <laughs> Ama çocukken bunu en çok oynardık. Rıza abi 2 dakika bekle, ben arayacağım seni ya. Tamam abi, ödemeler geç olabilir. Tamam abi kapatıyorum. Tamam hadi. Bu videoda şunun içini deleceğim. Artık hocam bu videoda yapmanın zamanı değil mi? Çocukken alıp oynardık. Kıyamazdık içinde şu sistemi oynamak için değil mi?
Aa evet ha. Şimdiymiş zamanı.
Aynen, şu anda tam zamanı. Böyle tornavidam da var. Bunun içini açacağım. Şu içindeki suyu, halkaları tek tek elimle geçireceğim. Sistem burada.
Aha nasılmış?
Aa, çok iyi lan. Böyle daha güzel. Bir de bunun burada kapağı var büyük ihtimal. Bunu da kırayım mı lan?
Hayır.
Su çıkıyor. Bunu kırmamız lazım hocam. Halkaları tek tek elimle geçireceğim.
Gittikçe pislikleşiyor bu iş.
Sonunda içini kırdım.
Gerçekten su muymuş içindeki?
Evet, su.
Hadi şimdi yılların intikamını al ve hepsini içine sok.
Değil mi? İşte böyle halkalar var ya. Şu an pek fazla uğraşmak istemiyorum.
Ya.
Çok sulu, elim su oldu. Ben intikamımı aldım hocam. Ben bunu kırdım. Gerisi bende. Evet. Ah.
Aha Tofita.
Abi çok güzel. Tofi de çok güzel.
Tofita'yı ısırarak onun sevgini insanlara belli eder misin?
Yüz ifadelerimle sevgimi onlara belirteceğim.
Wow.
Ya ne oldu? Ha, yılların sinemacıları bu videodan sonra beni kapımın önünde sıra oluşturdular.
Mesela Enes Batur oyuncağı bu.
Daha bir sürü şeyimiz var. Bu nasıl açılıyor lan?
Beyblade gibi.
Beyblade değil ama Beyblade var.
Beyblade var mı?
Nasıl açılıyor ki? Ben oynamadım ki daha önceden topaç. <laughs> Topaçımı sardım. Şöyle yukarıdan böyle bırakıyorum. Ustamız da yapıyor bu sporu be. Şöyle en güzelinden horoz. Benim bunlarla ilgili bir yanım var. Ben bu horozu nerede almıştım? Bir marketlerde, bakkallarda değil. Bir tane araba vardı. Para veriyordun. Sayı seçiyordun. Adam ona göre sayıdan sana ne çıktığını gösteriyordu. Hani arabalar geziyordu ya oğlum. Bunun içine su koyacağız. Tamam, bu kadar su yeterli. Sonra bunu hüftüreceğiz.
O bana patlayacak gibime geldi ama.
Yanlış tarafmış kızım.
Ne olacak?
Niye oğlum, niye korkuyorsun lan? Bu şekil işte.
Oo.
<laughs> Hayır. Kahretmesin, üstüme bir sürü su geldi. Hocam bu bozuk. Şimdi sıradaki oyuncağımız.
Aa!
Lazer.
Peki sana bir şey söyleyeyim mi? Deney yapalım mı?
Nasıl bir deney?
Lazeri kameraya tutarsan bozuluyormuş kamera. Deneyelim mi?
Deneyelim. Şöyle.
Şey, lens çiziliyormuş.
Deneyelim oğlum. Deneymen karşında duruyor.
Deneyman karşında.
Tamam, içine pilleri de koydum. Gözükmüyor ki. Bak bunun üzerinde gözüküyor.
Göze gelince de kör ediyor.
Hayır. Şu an kamera lensine gözükmüyor.
Ver bakayım. Gözüküyor mu?
Gözüküyor bak, ben şu an görüyorum. Bir de şunun diğer uçları var.
Aslan şekli falan çıkartıyor diğer uçlara. Hepsi değişik çıkartıyordu. Onun için hep yeni lazer alıyorduk.
Biz bunu arabalara tutardık akşamları. Kedilere falan.
Burnunda şey var.
5 tane ucu var. İçinde pili de çıkıyor. Mükemmel. Tut üstüme.
Aa, bu net gözüküyor değil mi?
Aynen. Kediler bunu böyle tırmıklıyor ya. Bunun değişik olanları var arkadaşlar, böyle yeşil veren. Lazer de güzel. Lazer de mük. Kutunun içinde bir sürü şeyler var arkadaşlar. Hızlı hızlı bunları inceleyeceğiz. Şöyle bir tane.
Sabahtan beri onu bekliyorum artık. Ben onu yerken sen de başkasını göster bari, ne olur.
Hayır. Bunu da ortada buluşacağız.
Çok
Aa bak, helal sertifikası var. Evet.
Çok kötüymüş bu arada.
Ekşi gibi ama tatlı da. Şöyle bir tane paket var.
Beyblade işte bu, işte bu benim bu.
Hayır oğlum, onun açma yeri var. Enayi.
Bırak, bu benim Beyblade'im.
Adama bak lan. Nasıl benim o Beyblade'im?
3, 2, 1, hazır, ateş.
Şurada vur biraz, şurada. Versene bana sen şunu. Bunun karakterli olanları vardı. LOL karakterli olanları diye biliyorum.
LOL karakterli falan yoktu bunlar. LOL de yoktu o zamanlar.
Şimdi sana şu jelibonu veriyorum. Sana onu verdim. Ben de kendime flütlü olanı aldım. Bu nasıl bir flüt lan?
Bu işkenceyi kim icat etmiş olabilir ki? Ama şekeri güzel mi?
Oo, harbiden çok güzel.
Hayır ya. Leş iğrenç.
Oğlum.
Yeter. Yalayacaksan istediğin kadar yala. İğrenç leş. Bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin kesme şekeri düşün. Üstüne...
Sen bunu yaladın mı?
Yaladım tabi.
Ne? Az önce yaladın. Ne tarafından yaladın?
Üstünden. Sen de altından yala ve ne kadar iğrenç olduğunu söyle.
O güzel oğlum.
Anlatsana, tadını tarif etsene şu anda.
Elma şekeri var ya arkadaşlar, elma şekeri, elmanın üzerine yapıyorlar. O şekerin aynısı işte.
Ne var biliyor musun? Ramazan bayramlarında böyle şey olur ya, en ucuz şeker. İşte o bu.
Flütlü şeker de güzel de bu flüte biraz ayar vermek lazım ya.
Notası mı bozuk? Akort mu yapmak lazım?
Bu çok yeni model. Bir de bunun eskileri vardı, böyle elimizle falan şey yapardık. Bu onlardan değil. Bunu buraya koy. Ne buldum? Yüzük.
O bende patlayacak gibi hissediyorum.
Hayır, yüzük var. Hemen içine su dolduruyorum.
Hasanmucci.
Korkma oğlum ya. Bir tanesini sen al. Biz bunu şey yapardık. Ya kanka baksana yüzük aldım. <laughs> Yüzük aldım.
Böyle böyle.
Yüzük aldım. İşte böyle yapıp birbirimizi savaş ediyorduk. Benim yüzüğüm.
Savaş.
Benim. Oğlum bak serçe parmağına takacaksın, tamam mı?
Buradan veriyormuş suyu.
Hayır. Hayır. Kanka bak yeni yüzük aldım. Annem aldı. Hayır oğlum, ne bakacaksın? Ofisin ağzına sıçtık bildiğin. Yüzük de 10 numara. Bunu kenara koy, ben bunu kullanırım yine. Aga be, eskiler ya. Eskiler ya.
Kullanmadıkların kalmış.
Aa, kulağımın içine ne yapıyorsun oğlum? Bir şey söylemek istiyorum. 2017'den sonra hayat bir boka sardı değil mi?
Hayat ne zaman boka sardı biliyor musun? PES 2013 bitti. PES 2014 geldi ve iğrenç bir oyundu ya.
Aynen.
Ondan sonra yaşamanın hiçbir anlamı yoktu.
Aynen. Nossa, nossa, ase, vase, dmata.
See you say bota.
Bilmiyorum gerisini. <laughs> Kutumuzun içerisinden bir de şöyle bir şey çıkıyor. Ne lan bu?
Yeterince üfledin ya sabahtan beri.
Çok güzel. Bunu alırsınız ya sokakta böyle sürekli böyle üflersiniz, sonra camdan birisi çıkar yeter lan diye.
Beden eğitimi.
Aa, ekşi yüz.
İşte bu be, ama bunlar yeşil değil miydi?
Hayır. Yeşilleri de vardı.
O sarı sulu gözlü o. Sarı göz neydi o sarı?
<laughs> Sarı göz.
Ne? Sulu göz, sulu göz.
Sarı göz. Benimkisi fazla eşki değil ya. Eşki. Ekşi değil ya. Nazar. Üçlü.
Yeter, ben ekşi gözümü yedim.
Bunu da ben yiyorum.
Sen bunları nasıl çıkartmadın? Hayatında bu askerlerden mavisini geç. Mavisi diye bir şey yok. Bu yalan. Hayatında bu askerlerden koleksiyon yapmayan var mı?
Ben.
Nasıl ya?
Pazarlarda satılıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Pipet mi?
Bu bir pipet.
He, bununla mı bu?
Onu tem diyorum. Onu tam bilmiyorum ya. Ne alaka?
O nasıl bir şey biliyor musun? Ver.
Ah, bu tarafıyla deniyor.
Ver göstereyim bak.
Ha siktir, helikopter. <laughs> Ben yapamadım. Komşular yetişin. Karnımın şurası ağrıyor arkadaşlar. Çok fazla yedik ya. Ay şeker yüklettik.
Bak bu nasıl bir şey biliyor musun? Böyle nazik davranacaksın buna. Nazik!
Aa kırıldı zaten. Neyse bu da güzel.
Seni var ya askerde çok döverler.
Bu da güzel bir şey. Hadi biz şimdi sıra sende. Sen ver biraz bana.
Ben bunu hayatta denemem, sen bunu sabaha kadar ağzına almışsındır video çekmeden önce.
Sen de buna az önce şey yaptın. Ben de bunu denemem. Ama senin ama bunun notalarını bilmek lazım.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Do, re, mi, fa, sol. Bunu da çalan varsa vallahi...
Hangi kabileden?
Hocam bu eğlencesiz bir aktivite. Bunu geç.
Senin ağzına müzik hiç yakışmıyor biliyor musun? Senin sesin de çirkindir kesin.
Yakışmıyor.
Değil mi?
Hayır. Ben küçükken...
Yarın öbür gün şarkı çıkıyormuş, 100 milyon izleniyormuş, bunu gösteriyorlarmış her yerde.
Hayır. Ben küçükken okulda ilahi söylerdim.
Valla.
Vallahi.
Peki minik dualardan mı?
Nasıl?
Rabbim hep sev onları, ayırma cennetinden.
Annem ilahisini söylerdim. Şimdi kutunun içerisinde bir sürü sakızlar var hocam. Bunların hepsini bir çıkartayım. Big Bubble eğlence.
İşte bu tam eline geldi.
Big Bubble değil hocam. Şıp Sevdi. Bizim zamanımızda Şıp Sevdi vardı.
Şıpse bir de fal olması lazım.
Turbo sakızları. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Aa, araba var.
Bak bunlar her pazarda vardı ve bende bir sürü koleksiyonu vardı. Ben bir ordu yapıyordum sabahtan akşama. Lan!
Vampir teyze.
Ya. Ya.
Oğlum açılmıyor ya. Vampir teyze mi?
Dişlerim beyazlamış ha. Tamam.
Vampir teyze biliyor musun sen?
Şu an gerçek dişlerini görmek çok rahatsız etti.
Hı? Hı? Ya vampir teyze burada konuşuyor ya.
Vampir teyze ne ya?
Aa, açılmıyor ki ha.
İlla ısıracaksın mı? Hasan, 90'larda hiç saat yaptınız mı kardeşim?
Ah.
Ha, 90'larda hiç saat yaptınız mı?
<laughs> Hayır. Ben elletmem. Ben namusluyum.
Getir getir sana bir saat yapayım, getir. Getir ya.
Kendine yap.
Getir ya.
Ben kendi saatimi kendim yaparım. 9'a çeyrek var. Kutumuzun içinden iki tane şöyle bir şey var. Al birisini.
Aa, ben bunu şey yaparım. Önce patlatan kazanır. Su balonu. Biliyor musun su balonunu? Buradan su dolduruyorsun. Sonra şey yapıyorsun. Sonra balkondan milletin kafasına atıyorsun. Kelleri özellikle hedef alıyorsun. Ama bu patlar.
Bu özelliği bu lan. Hayır hadi gel, en son patlatan kaybeder. Bunun özelliği bu. Ben biraz korkuyorum balonlardan, o yüzden yapamadım. Yoksa ben şu ana kadar...
Patlak balonu patlattım ben.
Kutumuzun içinden iki tane şöyle bir oyuncak çıktı. Lütfen şunu bir. Bunu da ben alayım.
Tüm oyunumu bozdun ya.
Hayır, ben daha iyi yapacağım.
İlk duran kaybeder, tamam mı? 3, 2, 1, hazır.
Ben daha sonradan başladım. Aa, benimkisi çok farklı sistemde çalışıyor. Benimkisi bozuk.
<laughs>
Aa, kurbağa.
Yine kağıttan kurbağa buldu. Hadi yarış. Bak şimdi yarış. Bir sen bir ben. Sırtın dönerse baştan.
<laughs>
Bende sıra. Uf.
Hadi bakayım. Tamam.
3, 2, 1 başla.
Kutumun içerisine bakıyorum. Hiçbir şey kalmadı. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda çocukken yemiş olduğumuz abur cuburlar, oynamış olduğumuz oyuncaklar vardı. Bunları deneyimledik sizlerle beraber. Videomuzun başından buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Gidiyorum lan. Gidiyorum artık. Artık gidiyorum. Gidiyorum hadi. Kapatıyorum. Şöyle leblebi tozumu da alayım. Çünkü ben bunu çok sevdim. Çok güzel.